Evet, seçimler yapılalı bir buçuk ay kadar bir zaman oldu. İşte Adana Büyükşehir Belediyesi yirmi beş yıl sonra bir Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanına sahip oldu. Ama tabii zannedersem belediye başkanı da çok hazırlıklı değildi. Belediyeyi kazanacağından belki de ümidi yoktu. Birden eline geçince şu an bir şaşkınlık var. Personelde de şaşkınlık var. Yani belediye başkanı çok iyi davranmak istiyor, belki çok hüsnü niyetle davranmak istiyor. Belediye kadrosunda hiçbir değişiklik yapmadı ama e, kadronun kendisi değişiklik yapılmasını bekliyor. Şimdi eski başkanın kadrosu hani e, civcivi bir alana bırakırsın böyle kümeleşmeler olur ya. Yani şu an eski başkanın kadrosu belediyede hiçbir işlem yapmıyor, bir üretim yok, bir çalışma yok. Böyle kümelenmişler, yarınımız ne olacak diye onun endişesinde. Yeni başkan da sanki bu aşamada psikolojik bir baskı uyguluyor gibi. Yani o adamlar belki de görevden alınmayı bekliyor. Başkan almayınca ortada bir sıkıntı oluyor.